Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Lanetli Bebek oynayacağız ama Noel bölümü. Noel bölümü oynayacağız. Noel bölümüne herkese hoş geldi. Lanetli Bebek korku oyunu Noel bölümü, inşallah bizi yakalamazlar. Noel arifesi. Kürkün üzerindeki kar gece kadar siyah, bir arkadaş yakın, sadece gözden uzak. Ne diyor lan bu? Ay ben korkmaya başladım. Bebeği. Aa, bebek nerede? Bunlar ne oğlum? Zeytin havuç falan var burada. Ay ben kork. Burada yangın söndürücü var. Her an yangın çıkabilir. Ne oluyor, ben kurabiye mi yedim? Oğlum ne oluyor, pasta? Oğlum az bir dakika, ben kendime geleyim, ben çok şaşırdım. Arkadaşlar Noel yemeği için hazırlan. Bebeği mama sandalyesine. Noel için hazırlan diyor. Nasıl hazırlanacağım? Noel yemeği için hazırlan. Noel, Noel yemeği için hazırlanacağız. Bebeği mama sandalyesine koy. He. Peki bebek nerede? Bu ne lan? Bismillah televizyon. <gasps> Merhaba. Bana bir şey yapmazsın değil mi? Seni sandalyeye koydum. Ha, non. Şimdi buzdolabına hindi al. Ha, yemek hazırlayacağız. Hindi. Bu mu hindi? Hindiye bak. Neyse masaya koyalım bunu. Bebek getirdim, al. Al hindi al. Ha, hindi. Hem fırına koy bunu, pişireceğiz. <laughs> Bunu pişirecek miyiz? Bunu pişirecekmişiz ya. Ben yanlış anlamışım. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Aklıma bir şeyler geliyor ama boş ver. Evet. Noel ağacına süsleme ekle. Ha, Noel ağacına süsleme ekleyeceğiz. Ha, Noel ağacı bu. Şimdi süsleme ekleyelim. Şuradan. Heh. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yeter lan bu kadar süsleme. Yedi. Sekiz. Dokuz. Yıldızı. Tavan arasındaki yıldızı al. Yıldızı lan. Tavan havası ne be lan? Tavan arasının neresi olduğunu bilmiyorsam yok bana. Tam tavan arasının neresi olduğunu biliyorum bu. Tavan arası diyor.
Tavan arasındaki yıldızı al. Ha. Ha, şundan mı bahsediyor? Bismillah. Bu bizim tavuk pişti mi? Pişiyor. Tavan arasındaki yıldızı al. Kardeşim tavan arası neresi? Evi gezelim buluruz. Ha, tavan arası burası. <laughs> Ben kafayı yemişim. Heh, bu mu? Ha, yıldız. Ha, bunu nereye koyacağız biliyor musunuz? Bunu yılbaşı ağacının tepesine koyacağız. Her zaman öyle yaparlar. Zaten her zaman öyle yaparlar arkadaşlar. Evet. Bir de koyalım. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ya. Yangını söndür. Niye yangın? <gasps> Aa! Yanıyor. Yangın. Yangın. Oo! Allah. Hindi. Hindiyi masaya koy. Hindi nerede? Ulan yanmış lan. Zaten piştik. Kendisi. Bebek. Bebek. Bebeği bul. Ya ben nereden bulacağım bebeği? Altını değiştir. Bebek nerede ki ona göre değiştireyim. Heh. Bebeği altını değiştir. Bebeği alt değiştirme masasına götür. E, bebeği bulduk da. Lan bebek buradaymış. Altına mı yaptın lan sen? Sana ben yemek yedirmedim ki kerkeves. Neyse alt. Bez nerede oğlum? Üst katta Noel kıyafetini bul. Noel kıyafeti mi? He, Noel kıyafeti. Ne kadar güzel bir oyun bak. Bize örnek oluyor. Anne ve babasının odasında mı acaba? Uf, çok şişim geldi. Neyse dayanırım. Evet arkadaşlar, Noel kıyafetini bulacağız. Noel babanın kıyafetini bulacağız. Noel kıyafeti. Bu mu Noel kıyafeti? Yok, hiç benzemiyor. Evet arkadaşlar. Aa, bu mu acaba? Ha, bunu bebeğe giydireceğiz. <laughs> Çok mantıklı. Acaba bu yemeğimize bebeğin anne ve babası da gelecek mi? İnşallah onlar da gelir. <laughs> Onları da görmek isteriz. Giydirdik ona şapkası bebeğe. Bebeği mama sandalyesine koy. Güzel. Mama sandalyesi. Ahlaksız ben. Neyse. Mama sandalyesi. Al bakayım, koydum size. Başka bir Noel yemeği hazırla. Hindi leşini çöp kutusuna koy. Lan sen bunu ne ara yedin lan? Dingil. Sen bunu ne ara yedin? Bunu çok çabuk yemiş. Hasbinallah. Buzdolabından hindi al. Ya yeni mi pişireceğim? Aa, bu çok mantıklı buzdolabı. Ay bismillah. Ah, ah, labirent. Ben buranın çıkışı. Aa, aa, aa! Ay.
Ha? Ya gelme. Git. Hayır. Onunla savaşmam lazım galiba. Hayır. Hayır, ben istemiyorum. Git lan. Başka bir yere kaçacağız. Lan buradan çıkış yok. Bu taraf kesin çıkış. Ben kartopu atıyor lan bu. Aa, hindiyi aldık en azından. Tamam kardeş, çıkmama izin ver. Kardeşim ben gidiyorum. Kardeş gidemez miyim? Gidebil Aa! Gidebilir miyim? Yani nerede? Asbinallah, her yer her yerimi sardı bu dingil. Ha, şimdi çıkabiliriz. Ya ben ha labirentin çıkışını bulacağız. Burası mı bakalım. Tamam, diğer taraftan çıkalım. Buradasın. Lan ben hiçbir yerden... Ha, tamam. Aa, ben buradan gidemeyecek miyim? Ay yeter git lan hindi. Şekil. Ya ben ne yapacağım? Başka bir çıkış yolu bulalım. Hindiyi zaten buradan aldık. Dur bir bana bir kartopu atsın ha. Allah Allah. Hindi. Hayır. Ne yapacağız lan? Yavrum. Bu ne lan? Ha, onunla savaşacağız. Gel bakayım buraya. E attım kartopu. Bir sürü kartopu alalım. Çok fazla kartopu aldım. Güzel. Şimdi onu yeneceğim. Oh be. Onu yenmeyi başardım. Hadi gidelim. Ben bu kadar e, ben bu kadar kafa karıştırıcı bir şey görmedim de. Ha bebek. Hadi ha pişireceğiz bunu. Bak bebek, bir daha benden önce seni döveceğim ha. Ya bak yine aynısı oldu. Ya aklıma garip garip şeyler geliyor bunu görünce zaten. Neyse. Evet. Aa, kutu açalım. Sürpriz kutusu döndürme kolu ya kayıp. Döndürme kolu mu? He, kolu bulacağız. Kol kol kol. Kol bizim işimiz.
Alalım. Açtık, inşallah güzel bir şey çıkar. Güzel bir müzik çalıyor. Aa, nasılsın lanetli bebek? Bebeği masası. Ya sen bana niye şaka yapıyorsun? Bana öyle bakma. Ya ne yapıyorsun göt? Hadi otur şuraya. Hindi fırından al. Hindi hindi hindi. Hindi! Hindi. Hindi nerede? Hindi yok. Hindi. Hindi, Hindi buradaymış. Hindi leş gibi kokuyor zaten. Akşam yemeğine otur. Artık bir yemek yiyelim bebek senle. Hadi afiyet olsun. Ne oluyor? Bebeğin anne ve babasıyla yemek yemeyecek mi? Eee! Kokudan bizi bayıltacak galiba. Hayır. Hayır bebek, bunu biz yapma. Özür dileriz. Hayır. Hareket edemiyorum ki. Ya yazık sana, yazık. Ding. Ha. Noel hediyelerini aç. İlk önce bunu açacağım. Bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da... Aa, bundan... Lan... Köpük dart. Köpük dart ateşleme. Ya ben bu bebeği öldüreceğim artık. Bıktım lan senden. Kötü bir ahlaksız. Peygambersiz. Ey, hadi bitsin tamam. Be beşiğe doğru peluşu koy. Ne peluşu ya? Ha bu mu mu? E, koyalım. Al koydum. Al lan al. Ağlama. Al. Peluş mu? Bunu mu istiyorsun lan? Heh. Şık ve kapıyı kapat. Tamam be. Git. Kanepede T V izle. Oh be. Sonunda. E benim de çok tuvaletim geldi. Eğer bebek şeytan dönüşürse altımı yaparım burada. Vallahi altımı yaparım. Neyse. Ay, ay televizyondan bir şey çıkacak. Televizyondaki şey umarım çıkmaz. Çıktı. Ben size demiştim. Televizyondaki şey çıktı. Kedicik nereye gidiyorsun? Kedicik. Kedi. Gitme kedim. Kedi gi. Kedi. Kedicik. Güzel kedicik. Nereye gittin şimdi sen? Ayak izleri. Gel lan buraya ahlaksız. Şuradan çıktı kesin. Gel gel. Aha şuraya girdi galiba.
Aa, girdik. Çok da tuvaletim geldi ha. Keşke tuvaletimi zamanında yapsaydım. Şimdi çok pişmanım. Neyse, kedi bizi bir yere götürdü. Ya kedi, bizi götürme lütfen. Ben gitmek istemiyorum ya. Niye gideceğiz? Lanet bebek, beni kurtarır mısın? Hayır ya. Ben istemiyorum. Öf. Hediyeler artık tüm bölümlerde mevcut. Ne? E ne yapayım? İyi tatiller. Sezonluk çiçek artık tüm bölümlerde mevcut. Birinci geceye dön. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.